Coron'daki e, bu turumuzun ilk durağı Malcapuya Adası. Onun plajındayız şu anda. Baştan başa beş dakika yürüme mesafesinde olan muhteşem bir yer. Şöyle bir göstereyim size. Bazen bazı şeyleri anlatmaya gerek yok. Sadece yaşayacaksın. Bizim gibi. Poyraz. Gel oğlum biraz derinlere gidelim. Oh.
Şimdi ben çıkabilir miyim? Ben ne yapacağım çalışayım?
Öyle yapalım. Dur vereceğim. Coron'daki e, üçüncü günümüzde sadece adaların olduğu, e, plajların olduğu bir turu seçtik. E, güzel plajlara gideceğiz. Şu andaki olduğumuz yerde onlardan bir tanesi Malcapuya Adası ve onun plajındayız. Size biraz etrafı gezdirmek istiyorum. Müthiş bir yer. Böyle palmiye ağaçları gene her zamanki gibi. Daha doğrusu kokonat diyelim. Bembeyaz bir kum. Müthiş bir plaj. Bu turda sadece üç tane ada götüreceklermiş. Biraz Coron'a uzak, yaklaşık bir buçuk saatlik bir tekne turu sonrasında bu adaya geldik. Ee, böyle kenarda oturma yerleri de yapmışlar. Çok büyük bir ada değil. Bir ucundan bir ucuna yürümesi, işte beraber yürüyoruz şu anda. Herhalde beş dakika sürecek. Gerçekten müthiş. Su durgun. Bizim Sedir Adası tarzında.